Seneler önce benzerini tırmanmıştım. İyi, şimdiye kadar topladığım en garip şeylerden biri. Alman denizaltındaki İspanyol sikkesi. Ormanın tam ortasında. Kimin aklına gelirdi ki? Sir Francis Sal için kurşun yedi. İşte biz. Şambala. <laughs> Özlemişim. Sir Francis ve ince bulmacaları. Ha, çılgın bir yolculuktu. Asırlar geçmiş gibi Chloe. Artık tarzım hiç böyle değil. <laughs> Evet. Geliyorlar. Siper al. Etrafım sarıldı. on ikiden. Pekala. Al sana. Ve bunu da. Yine sahadayım. Lastikle. Evet.
Gel öyle. Benim senin. Uzman benim. Güle güle. Sana ders olsun. Evet, evet geliyorum. Tamam, oyun saati bitti. Sonra görüşürüz. Vay. İşte bu çok iyi. Ha, demek bununla uğraşıyorsun.
Orada çok uzun kaldın.
Şey, bir şey araştırıyordum da.
Onun adı araştırma mı oldu yani?
Gerçekten.
Yemekleri buraya getirebilir misin? Yazımı bitiriyorum da.
Ha, tabii, elbette.
Sağ ol.
İşte.
Hı hı. Of, bitti. Evet. Oh. Oh.
Bitirdin mi?
Evet. <laughs> Aslında of, aşırı uzun ve yazım hatalarıyla dolu ama editörler ne duruyor değil mi?
Ha.
Of, çok acıktım.
Güzel görünüyor.
Hı hı. Ee, bu nasıl?
<laughs> Ne?
Hı?
Tek kelime bile anlamadım.
<laughs> Özür dilerim. Affedersin. Günün nasıl geçti?
Ha, fena değildi.
Hı hı.
Cennette sıradan bir gün işte.
Hı.
Ee, şey, nehirden bir sürü çöp çıkarmak zorunda kaldım. Evet.
Hmm. En azından yüzmek için fırsatın olmuş. <laughs> İlginç bir çöp buldun mu bari?
Oh, buldum. Muhteşem bir şeydi. Bir adet yirmi birinci yüzyıldan kalma kamyon. Ciddiyim. <laughs> Ama buranın yerlileri ona tır diyormuş galiba.
Aa, olamaz.
Evet, anlayacağın bayağı sıkıcı şeyler. Makalenden bahsetsene.
Tamam. Aslında Bangkok'taki turizmi anlatan önemsiz bir yazı gibi başlıyor. Ama derginin konuya bakış açımı beğeneceğini sanmıyorum. Çünkü herkes ilk olarak kirli havanın ne kadar kötü olduğundan bahsediyor. Ciğerlerde nasıl şok etkisi yarattığını, uçaktan iner inmez bunu fark ettiğini söylüyor. Yani yazı bir anda U dönüşü yapıp daha çok şehrin nasıl bir çöp çeşitli gruplar tarafından.
Aa, ne oldu?
Nereye gittin?
Ben buradayım ve bana çatal batırdın.
Hadi ya.
<laughs> Ne? Ne? Devam etsene hadi. Bayağı ilginç bir konuydu.
Aa, ilginç.
Evet.
Neymiş yazımın konusu?
Ne? Bu, bu yazdın mı?
Hı hı.
Bangkok'taki uçuşlar. Şey oluyormuş, e, sorun yaşıyorlarmış çünkü kirli hava varmış ve iniş imkansızmış.
İnanamıyorum.
Peki, özür dilerim.
Çok cesurcaydı. Gerçekten öyleydi.
Ama yine de çok yaklaştım, öyle değil mi?
Oldukça uzaktan ama evet yaklaştın denilebilir.
Jameson yine Malezya işini sordu değil mi?
Jameson bana hep Malezya işini soruyor zaten.
Bak Nate, bence kesinlikle o işi alman gerek.
Ama ben istemiyorum. Ciddiyim. Adam gerekli izinleri almamış. Bir daha böyle işleri almayacağım konusunda anlaşmıştık. O riske değmez yani.
Evet ama bence e, o kadar da riskli görünmüyor. Öyle değil mi? Yani mesele sadece izinlerse Sullivan'ı arayabilirsin.
Asla olmaz.
Ne zamandır görmüyorsun onu?
Bak Elena, bu konuyu kapatabilir miyiz lütfen?
İki yıl mı oldu? Ben sadece benim yüzümden reddetmeni istemiyorum.
Kendim için almak istemiyorum, tamam mı? İyi niyetin için çok teşekkür ederim ama...
Gideyim de şu bulaşıkları yıkayayım bari.
Dur, ben hallederim.
<laughs> Dün gece sen yıkadın.
Hayır bırak. Hayır, sen pişirdin, ben yıkarım. Sorun değil. Yani en azından en azından e, bırak da ben hak etmeye çalışayım. Ne bileyim mesela. Oyunda kapışalım.
Benimle oyunda mı kapışacaksın?
Evet, evet, evet. Senin şu televizyon oyununu söylüyorum. Eminim senin rekorunu kırabilirim.
Benim şu televizyondaki oyun rekorumu kırabileceğini mi düşünüyorsun cidden?
Evet, bence şu anda korktun.
Daha oyunun ismini bile bilmiyorsun.
İsminin ne olduğunu bilmeme gerek yok ki.
<laughs>
Seni oynarken gördüm.
Evet.
Zıplıyorsun, koşuyorsun ve o konularda doğuştan yetenekliyim zaten.
Oo, hadi ya.
E ne diyorsun? Korkak tavuk var mısın? Bak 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 bak.
İnanılmaz. Pekala kovboy.
Tamam. Şimdi izle ve öğren.
Tamam, öğreniyorum bakalım.
Bu kadar mı?
Hayır, yüklenmesi lazım.
Yüklenmesi mi?
Evet.
Bu biraz fazla uzun sürdü.
Aa, hiç sabrın yok.
Normalde bir şeyi açınca hemen başlar. Tamam, başlıyor. Baş ben.
Ah, öğrenmez olur muyum hiç?
Hayır, hayır sadece... Nasıl yapıyorduk? Nasıl başlatıyorduk?
Başlat düğmesine basıyorsun.
Biliyordum, hallettim.
Tamam. Tamam. Şimdi kameraya doğru koşacaksın.
Kameraya koşacağım. Tamam.
Ve yuvarlak düğmesi de döner vuruş. Tamam, o kayadan kaç.
O kaya beni niye kovalıyor?
Sen kaç işte.
Kayaya ne yaptım ki ben?
Ve yuvarlak düğmesi de döner vuruş.
Aa, canı yanmıştır.
Muhtemelen evet, acıdı.
Peki neden bu oyunu oynayıp duruyorsun?
Çünkü güzel oynuyorum.
İnsanlar neden video oyunu oynar anlamıyorum.
Ve yuvarlak düğmesi de döner vuruş.
Döner vuru.
Aa!
Çukura düştün.
Biliyorum. Şey, nasıl çıkacağım peki?
Öldün.
Peki ama hiç gerçekçi değil. Ben olsam geri tırmanırdım. Tırmanmayı öğrenmeliyim. Benim işim hep görüyor.
Son şansın. Dikkatli oynamalısın.
Ha, çözdüm. Tamam. Dönünce canı yanmıyor.
Çukura dikkat. Üstünden atla.
Yeterince uzağa atlayamadı. Ne? Bu kadar mı?
Sen istedin ama. Aa.
Hayret bir şey ya. Tam da halletmeye başlamıştım.
İstersen tekrar deneyebilirsin. İki katı ya da hiçbir şey. Arabamın şöyle güzel bir temizliğe ihtiyacı var.
Hadi ya. Sen cidden bana artistlik mi taslıyorsun?
Evet, kolay seçeneği var. İstersen onu açabilirim.
Vay.
Kolay seçeneğinde oynamak daha kolay.
Tamam, tamam peki konuş sen. Konuş bakalım.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum bak.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum.
Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Hey, benden söylemesi.
Göster bana. Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Benden söylemesi. Buna ne diyeceksin? Ha? <laughs>
<laughs> Söyle bana, mutlu musun?
Evet tabii ki. Sen?
Hmm.
Hı?
<laughs>
Ciddi misin?
Gel buraya.
Henüz açık değiliz. Kapalıyız. Hayret bir şey ya. Tamam tamam geliyorum geliyorum. Göt herif. Evet, yardım edebilir miyim?
Evet, ben küçük kardeşimi arıyordum da. Boyu sizin kadar biraz daha çelimsiz. Ve tepesinde de daha az beyaz olan biri.
Sam?
Seni yeniden görmek güzel Nathan.
Aman tanrım Sam.
Oo, tamam tamam, sakin ol biraz, sakin ol. <laughs>
Ama nasıl? Ben sandım ki senin vurulduğunu gördüm.
Evet, doğru gördün. Tam buradan. Ah.
Ah tanrım.
<laughs> Doktorlar beni, doktorlar beni güzelce yamadı ve doğruca hücreye geri gönderdiler.
Evet ama ben deli gibi araştırdım, her yeri kontrol ettim. Duyduğum her şey, ulaştığım her bilgi senin öldüğünü teyit ediyordu.
Nathan, bir gardiyanı öldürdük. Yani bir hücrede çürüyerek ölmemi istediler ve neredeyse öyle doluyordu.
Tanrım sen... Eğer bilseydim yemin ederim seni kurtarmak için oraya...
Evet, geri gelirdin. Biliyorum Nathan, biliyorum. Önemli olan artık kurtulmuş olmam. <laughs> Hey hey. Sen iyi misin?
Evet. Biraz havallıyım.
Şimdi yere düşüp bayılmayacaksın değil mi?
Bilmem, belli olmaz. Yani hazmetmesi hiç kolay değil. Peki ama çıkmayı nasıl başardın? Ne zaman çıktın? Buraya nasıl geldin? Beni nasıl buldun?
Tamam tamam, yavaş ol. Hadi. Otur hadi. Senin hakkında konuşalım. Ha?
Benim mi?
Evet.
Ne anlatayım ki?
Ah. Bazı eski tanıdıkları aradım. Hakkında acayip hikayeler anlattılar.
Hayda, ne gibi mesela?
Karnından vurulmalar, Himalayalarda rayından çıkmış trene asılı gitmek falan gibi.
Evet, gerçekten de. Öyle bir şey oldu.
Anlat hadi, ben yokken neler oldu?
Tanrım, sen nereden başlasam ki?
En iyi kısımdan başla.
Pekala. Hmm. Ee, Sir Francis Drake'in kendisini ölü göstermesi hakkında teorimizi hatırlıyor musun?
Evet.
Pekala, doğruymuş. Çünkü tabutunu buldum.
Panama açıklarında mı?
Evet, evet. Peki ne oldu biliyor musun? Tabutu açtım, içinde ceset yoktu.
Evet.
Ama dibinde adamın günlüğü vardı.
Hadi canım.
Yani ne diyebilirim ki işte? Bir kayıp şehir daha yok olup gitti. Ve biz oradan canlı kurtulduk. Zar zor.
İnanılmaz.
Evet. İnanılmazdı. Keşke orada olsaydın.
Hayır, gerçek anlamıyla inanılmaz. Yani bana diyorsun ki başka bir kayıp altın cennetine daha denk geliyorsun ve artık nasıl oluyorsa yine imkansızı başarıp ellerin boş dönüyorsun.
Evet, sanırım hayatımın özeti bu işte. Ama yine de cebimize üç beş kolye falan attık yani.
Hmm.
Sonuçta arabanın, evin, yüzüğün parası çıktı. Yüzük demişken ben evlendim. Ha nasıl unuttum Elena, hikayede bahsettiğim karım o işte. Onunla tanışmaya gel. Bu akşam yemekte benim evime gel. Bize yemeğe gelirsin ve ona senin hakkında her şeyi... Siktir, ona senden hiç bahsetmedim.
Nathan, benim başım bayağı belada.
Ne? Ne diyorsun sen? Ne tür bir bela?
Hector Alcazar ismi sana tanıdık geliyor mu?
Evet, şu uyuşturucu kaçakçısı.
Hı hı.
Panama katili, öyle değil mi? Niye ki?
Oldukça komik bir hikaye. Son yılımda benim hücre arkadaşımdı. Hapishaneden onun sayesinde kurtuldum.
Bugün kitap okumuyor musun?
Samuel buraya gel. Dinle. Gardiyanlar. Şarkı söylüyorlar.
Evet, muhtemelen sarhoşlar.
Herhalde. Çok da mutlular. O sığ hayatları ve acınası işleriyle nasıl mutlu olabiliyorlar?
İyi ama evde onları bekleyen eşleri var. Bizim neyimiz var? Hı? Alınmak yok.
Bizim tutkumuz var.
Oh.
Ve buradan çıktığımızda o tutku bizi bu salakların hayal bile edemeyeceği yerlere götürecek.
Evet, iyimserliğine hayran kaldım.
Buradan çıktığında ne yapacaksın Samuel?
Eğer çıkmaya başarabilirsem ne yapacağımı tahmin ediyorsundur.
Evet ediyorum. Ama senden duymak istiyorum.
Tüm zamanların en büyük korsan hazinesini bulacağım. Ki eminim bunu duymaktan oldukça sıkılmışsındır.
Hiç sıkılmadım. Henry Avery'nin efsanesi ve onun dört yüz milyonluk takı ve altınları benim için tatlı bir ninni gibi artık. Bulabileceğine inanıyor musun?
Fırsatım olursa mı? Kesinlikle. <laughs>
Tutku. Avery'nin o sözü neydi?
Ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım.
Hmm. Düşünme şeklini sevdim.
O da neydi öyle?
Hayatının fırsatı Samuel.
Señor Alcázar, un gusto verlo.
Sekiz metre.
Oh.
¿Qué hacemos con él?
Samuel, kendi şansını aramaya hazır mısın?
Evet.
Vamonos.
Ah siktir.